Ve yeniden merhaba. Ee, şimdi üçüncü... Nerede o ya? Şimdi üçüncü boss'umuza gidiyoruz. Umarım başarılı bir şekilde adacığımıza geri döneriz ve heh, yatağı aldık. Şöyle gideceğiz. Şimdi şunu bir bırak. Bunu bir aç. Şu kıyıdan bir kurtar, oturmasın karaya. Aa, oturmuşuz, kayaya oturmuşuzdur. Şununla halledeceğiz. Şu manzara çok iyi ya. Çık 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 çık. Yeterince açılmış mıyızdır? Hemen. Şuradan dön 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 dön. Takılma takılma, ne olur ne olur ne olur, açıktan al. Hadi ya hadi ya, olmadı. Geri çık. Şöyle açıl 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 açıl. Evet, kurtardık. Ay artık denizciliği öğreneceğim bu oyunda. Yeter. Şimdi nerede o? Pusulayı aldık. Tamamen West'e döndürecektik yönümüzü. West, West, West. Sonra arada kalan ada şu olsa gerek. Bunu geçtikten sonra da üçüncü belamızı buluyoruz. Evet, C V'ye denizciliği <laughs> ekleyebiliriz. C V'lerimiz altında bitirdiğimiz oyunları da yazsak ne güzel olur. <laughs> Bakayım, West'te miyiz? West'teyiz ama şu adayı geçince. Yok, yoksa şu ada mıydı? Yo, West. Şu adayı geçince olması lazım. Olmazsa bir daha oraya çıkar bakarız. Geldik mi diye. Galiba şunun arkasında. Şu olabilir mi ya aradığımız yer? Ama adaya bu kadar yakın mıdır? Olmaması lazım. Açıktan gidelim. Şunu geçince şu sol tarafta arayacağım galiba. Evet, bunu geçtikten sonra burada bir yerde arayacağız belamızı. Tam tam West'teyim. Aha, buldum şu. Vallahi billahi buldum bu sefer.
Evet, hazırlık yapalım. Bunu gönder. Bunun burada ne işi var? Ee, bunu gönder. Şimdi oraya giderken biz şu yiyeceklerimizden biraz yiyelim. Hop gitme. Şunu ye. Sonra evet, suyunu iç, sonra ye. Hadi bakalım, bugün üçüncüyü de halledeceğiz galiba. Hadi. Evet evet buldum. Şimdi burada ne var? Bu hangisi? Üçüncüyü bana söylemediniz. Hangi hayvanla kapışacağım söylemediniz. Şimdi açlık var hala. Bir Hindistan cevizi daha yersek acaba bağırsaklarımız bozulur mu? Hayır. Aha yakaladım. Havada yakaladım. Ye. Şey iç. Bunu da birazdan yiyeyim ishal olmadan. Şimdi bunu bırak. Ya burada ne çıkacak karşıma? Saat kaç? on. Fırtına çıkıyor şu an. Fırtına durunca ee, bence girişeyim ben buna. Şansa bak ya, durup durup. Lusca, Lusca neymiş? Ona bakayım bir de. Biz hala açız ya. Niye bu kadar açız biz? Bunları yiyeceğiz. Lusca ne? Sonuncu boss, evet. Ee, köpek balığı gitti. Meg. Yılan balığı gitti. Ne, abaya mıydı? Neydi o? Ahtapot mu? Aa eyvah. Dur o zaman şimdi bulaşmayayım ona. O da bunlar gibi kolay ölüyor mu? Benim üstümde niye yapılmamış? Spear'a dönüştürülmemişler var. Hemen dönüştür. Adamız da şu karşıda bir yerde. Şu değildi, şu, şu da değil. Şu karşılarda bir yerde. Sonra da adamıza döneceğiz. Şimdi şunu da bırak.
Bunların hepsini spear yapalım. Hadi ya. Fırtına dursun. Bitti mi? Bitmiş gibi. Ee, şunu gönder. Onları yiyeceğiz. Var mı burada bir şey? Bunları geri al. Hop. Devrileceğiz. Bu kadar yeter mi acaba? Gözüne hedef al. Ay. Bu ahtapot şey gibi bir şey mi? Türk filmlerinde bir tane ahtapot vardı ya. Yeşilçam ahtapotu mu? Gerildim ya. Ay, kollarım, boynum falan ağrımış. Gözüne hedef alacağız. Dev gibi. Yandık. Bekliyoruz o zaman. Hadi artık ya. Saat kaç oldu? Bir oldu. Bir Hindistan cevizi yememe izin verin. Heh, şimdi al bunu. Tarkan'ın ahtapot mu? Evet evet. Hani şu <laughs> suyun yüzeyinde böyle geliyordu. <laughs> Oliver, biliyor musun sen de onu? <laughs> Bilmiyorsan hemen Google amcaya danış. Ama küçükken şeyden korkardım. Gulyabani vardı ya. Ondan korkardım o filmden. Süt Kardeşler miydi neydi? O sahnelerde korkardım. Bakmak istemezdim. <laughs> Kocaman süzüle süz evet. Bir de böyle e, zoom yapıyorlardı yüzüne, bembeyaz hortlak gibi korkuyordum küçükken. Müziği de evet. O da çirkin bir müzikti. <laughs> Şimdi salaklığıma gülüyorum. Hah, sakinleşiyor. Şimdi saldırsam mı acaba? Gidip ben mi bulacağım yine? Şey gibi, yılan balığı gibi.
Haydi bakalım, hazır mıyız? Atlıyorum. Atlayacağım mı? Şunun üstüne çıkmayacağım. Herhalde görürüz. Ne var şimdi burada? Oha, bu ne? Hii, ben bununla mı dövüşeceğim? E gelmiyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel pisi pisi pisi. Dur ya. Nasıl yapacağız bunu ya? Saldırsam. Hii, uyandı. Kaç. Oo, ben bu çeki kolları var. Aa, beni kendine çekiyor bu. Oha, ben bunu ne yapacağım? Kendime çekmemek için ne yapmam lazım? Çekilmeyeyim. Eğilsem. Eğilsem böyle. Eğilince de ateş edemiyorum. Aa, çekti gene. Çekiyor. Ama bu hep çekiyor. Hii, sağlığım gitti. Mi? Gitti. Sağlık gitti, sağlık. Kalk. Kalk, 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 kalk. Kaç, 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 kaç. Bir dakika, ben bir şu an hiçbir şeye bakamıyorum. Ne yapacağım ben? Ben ne yapsam asıl acaba? Ben ne yapmalıyım? Nerelere gideyim? Boşa gitti. Allah aldı. Ben ne yapacağım asıl, asıl ne yapacağım? Hii, gene çekti. Sağlık. Sağlık azaldı. Ben bunu öldüremeyecek miyim? Bunun gözüne nasıl ateş edeyim ben bir de ya? Kaç. Ama bu hep beni tutup çekiyor. Uf. Neredeyim? Şey, kaçım. E gene çekti. Hii, daha da çekti. Kaçayım.
Kaçayım, kaçayım, kaçayım. Yerimde durmasam çeker mi? Çek, çekeyim diyecektim. Çekti ya. Hem de çok uzağa çekmiş. Ben bunu nasıl halledeceğim? Hep çekiyor. Aa, gene çekti. Sağlık gidiyor, sağlık. Nerede? Kaç. Kaçayım, kaçayım, kaçayım. Nereye kaçayım? Aa, gitmedi. Nereye gitti o? Düştüm. O çekmesi de... Ben ne yapacağım? Şöyle sürekli yer değiştirsem yakalanıyor muyum? Kaç. Kaç. Nasıl kaçacaksam? Kaç. Nereye kaçacağım? Çok korkuyorum. Şu an çok gerginim. Öleceğim. Eğil. Eğilince şey olmuyor ama. Ateş edemiyorum. Boşa gitti. Kalk. Eğil. Eğilince kaçıyor mu? Kaçabiliyor muyuz yani? Ay dur, atamadım. Şu an çok panik yaptım. Eğil, eğil. Aa, eğilince hiç saldıramıyor mu? Aha, aldı. Eğilince de alıyormuş ya da ben eğilememişim, bilmiyorum. Aa, gene aldı. Sağlık gidiyor ya. Şuradan şunu yesem. Aha, gene aldı. Yemek yememe bile izin vermiyor şu an. Eğil. E gene aldı. Yemek yiyemiyorum. Dur. Kaç. Ne oldu yemek? Gitti mi yemek?
Aa, gene aldı. Allah. Öleceğim ya. Gene aldı. Bırakmıyor ki. Canım çok azaldı. Ölmeyeyim bu kadar vurduktan sonra ya. Lütfen. Diğer yemeğim nereye gitti benim? Bakayım. Öleceğim. Hava da kararıyor. Öleceğim. Hiç umudum yok. Ya bu en zoruymuş. Aha, gitmedi. Takip edemiyorum ki, her yerden geliyor. Şunu al. Her yerden geliyor. Gece gece de zor göreceğim. Kaç. Kaç. Böyle döneyim ben burada. Döneyim, döneyim, döneyim. Olur mu böyle? Oluyor gibi. Başım döndü ha. Pis. Döneyim. Böyle döneceğim. Semazen gibi oldum ha. Ha, alacak galiba. Allah kaç. Çok gerginim. Neyim? Ne oldu? Neyim var? Aldı. Öldüm mü? Neyim var? Kanamam mı var? Yo. Heh. Kurtardık bu seferlik. Oraya gitti. Kaç. Döneyim. Dönmekten nerede olduğunu falan göremiyorum. Hadi ya. O ölmeden ben ölmeyeyim ne olur. Ben ölmeyeyim de o ölsün. Ay başım döndü.
Ay. Hadi azıcık daha dayanayım be. Hadi. Kaç. Pis mendebur. Ahtapot. Ben ahtapot severdim. Bu ne? Ölür müsün artık? Gitmedi ya. Iskalamaya başladım gerginlikten. Aha kalmadı. Aldı. Öldüm mü? Ölmeyeyim ne olur ya. Bu nasıl sona kalmış böyle? İyi ki de kalmış gerçi ama. Hayır ya, ne olur ölmeyeyim ya, ne olur. Sağlığım ne kadar kaldı bakmayacağım. Moralim bozulmasın. Önce o ölsün. Boşa gitti. Şurada bir yerde bakamıyorum ki, durup bakamıyorum ki. Öldü mü? Öldü! Oley! Tüh, alamadım ya. Of! Sen atağa geçince saldırıyor. Yalçın abi ne olursun yardım et. Ay. Çok yoruldum ama. Ama bütün şeyler, e, mızraklar onda kaldı. Ve üçüncü propeller partı da kazandım ama çok yoruldum ya. Hadi. Oyun takıldı. Ben öleceğim ya. Ne oldum böyle? Ha, canım yükselmiş.
Şimdi adacağızımızı ay ışığında bulalım. Çok yoruldum ama üçü de öldü. Ha, bir dakika. Şunu bir bırak. Kendimi çok sıkmışım ya. Kollarım falan ağrıyor şu an. Çok kötüyüm. Bir adaya çıkalım, mola verelim. Adamız tam böyle West'e gidecektik. Orada bir yerde adamız vardı. Pis mendebur hayvan. Aa, ilk ikisinde bu kadar zorlanmamıştım ya. Çok fena oldu bu sefer. Şimdi hangi ada bizim? Gece gidiyoruz ya, ışıklı olan ada bizim. Aa, bu en boss. Bak bu boss kelimesini hak ediyor. Buna yakışmış. Diğerleri kolaydı. Şu ışıklı mı ya? Işıklıysa bizim adamızdır. Adamızın da dibindeymiş o mendebur hayvan. Şimdi ne kaldı? Ee, uçak. E, uçak. Evet. O geminin içindeki uçağın istediği malzemeleri toplamak ve buradan vın kaçmak. Bu arada gyrocopter de yaptım. Böyle pır uçuyoruz. Şu ada bizim adamız mı ya? Evet evet bu bizim adamız. Bak bir tane bile ağaç yok. Ağaçsız. Mahvettik adayı. Oh be. Rahatladım ya. Hah bak evet ışıklar da yanıyor. Elimi çarptım. Işıklar da yanıyor. Çok güzel. Şimdi bundan sonra ha şey soracağım. Ee, görev için bol miktarda yiyecek istiyor ya. Oliver sen biliyor musun? Ziya sen biliyor musun? Bu yiyecekleri mesela balık falan avlayıp pişirip mi götürmem lazım? Bir de götürürken onlar çürüyor. O işi nasıl yapıyoruz? Çürüğü de kabul eder mi? Bilmiyorum. En korktuğum, istemediğim cevaptı bu. Keşke biliyor olsaydım. Pişirsen bence iyi olur. Yine de bozuluyor ama.
Ve adacağızımıza geldik. Karaya oturduk. Şimdi çapamızı atalım. Hemen koşalım. Umarım zehirliye dokunmayız. Hemen buraya çık. Bakayım. Hii, yengeç. Bak gyrokopterimiz da burada. Hemen bir kayıt alalım. Save. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün üçüncü boss'u da halletmiş olduk. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sonraki bölümlerde de hazırlık ve kaçış var. Hoşça kalınız.